Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren çok önemli müjdeli bir gelişmeyi sizlere duyurmak üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Bakan Zehra Zümrüt Selçuk'tan emekliler için açıklama geldi. Kurban Bayramı ikramiyeleri SSK'lı emeklilere 17 ila 26 Temmuz 2020 tarihleri arasında ödenecek değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum, SSK'lı emekli vatandaşlarımıza Kurban Bayramı ikramiye ücretleri olan 1000'er TL 17 ila 26 Temmuz 2020 tarihleri arasında ödenecek. Emekli bayram ikramiyesi ödeme tarihleri, emeklilerin maaş aldıkları günlere göre değerlendirme yapıldığında tahsis numarasına göre ödeme yapılacak değerli izleyicilerimiz. Tahsis numarasının son rakamı 9 olan SSK emeklisi bir vatandaşımızın bayram ikramiyesi 17 Temmuz'da Cuma günü ödenecek. Tahsis numarasının son rakamı 7 olan emekli vatandaşlarımıza 18 Temmuz Cumartesi günü ödenecek. Tahsis numarasının son rakamı 5 olanlara 19 Temmuz Pazar günü ödenecek. Tahsis numarasının son rakamı 3 olanlara 20 Temmuz Pazartesi günü ödenecek. Tahsis numarasının son rakamı 1 olan emekli vatandaşlarımıza bayram ikramiyesi 21 Temmuz Salı günü ödenecek. Tahsis numarasının son rakamı 8 olan emekli vatandaşlarımıza 22 Temmuz Çarşamba günü ödenecek emekli ikramiyesi olan 1000 TL. Tahsis numarasının son rakamı 6 olanlara 23 Temmuz Perşembe günü ödenecek. Tahsis numarasının son rakamı 4 olan emekli vatandaşlarımıza 24 Temmuz Cuma günü ödenecek. Tahsis numarasının son rakamı 2 olan emekli vatandaşlarımıza 25 Temmuz Cumartesi günü ödenecek ve tahsis numarasının son rakamı 0 olan emekli vatandaşlarımıza 26 Temmuz 2020 Pazar günü 1000 TL emekli bayram ikramiyeleri ödenecek. Bağkurlu emeklilere ise 25 ila 28 Temmuz'da ödenecek. Emekli sandığı kapsamındakilerin Temmuz aylık farkı, Ağustos aylığı ve Kurban Bayramı ikramiyesi birlikte ödenecek arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Emekli sandığı kapsamındakilerin Temmuz aylık farkı, Ağustos aylığı ve Kurban Bayramı ikramiyesi birlikte ödenecek. Tüm izleyicilerimize, vatandaşlarımıza, emekli vatandaşlarımıza bunu duyuruyorum. Emekli yakını olan vatandaşlarımıza bunu duyuruyorum. Katıl butonuna basarak bizlere destek veren, küçük de olursa destek veren tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenen, paylaşan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Abone olan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Bir